Merhaba. Daha önce V on beş almıştık. Bunu kanalda paylaşmıştım. Ee, V onda bir oluşan problem nedeniyle, e, ürünümüz bu. V onda başlıkta bir kırılma ve haznede çatlama olduğu için serviste, e, bunlarla ilgili işlem görmüştü. Bu geldi. Komşudan da bir V on iki bulduk. Onu hemen, e, yan yana getirip bir kıyaslama videosu çekelim dedik. E, şimdi sırasıyla biraz çok fazla teknik detaya girmeden anlatayım. E, V onda iki bin altı yüz miliamperlik bir batarya var. O nedenle, e, şarj süresi daha hızlı oluyor. E, bunun üç buçuk saatte şarj olma süresi var. E, ve iki, iki virgül altmış yedi kilo, yani iki nokta yedi kilo diyebiliriz. E, V on iki ortadaki olan komşunun, e, şeyi, makinesi. E, bu da iki bin beş yüz miliamper bir bataryaya sahip. E, bunun da şarj süresi, hemen onu da söyleyeyim sizlere, yaklaşık dört saat. Son olarak V on beşimiz var. Bizim, e, aldığımız ürün. Bu da üç bin altı yüz miliamper bir bataryaya sahip. Bunun da, e, şarj olma süresi dört buçuk saat. V on ikiye göre bataryası yaklaşık bin yüz miliamper daha büyük olduğu için yarım saat daha şarj olma süresi biraz daha artmış bulunmakta. V onda yaklaşık yedi yüz altmış cc, yani sıfır nokta yetmiş altı litrelik bir toz haznesi bulunuyor. Ee, V on ikide tek olan modelde sıfır nokta otuz beş, yani yaklaşık yarı yarıya bir, e, fark var. E, bir yüz yirmi yüz otuz metrekare bir evde hazneyi iki kere boşaltmanız gerekebilir. E, V on beşte olanda da sıfır nokta yetmiş yedi litre diye geçiyor. Yani yet-, şeyle birlikte V on'la neredeyse aynı büyüklükte hazneye sahip diyebiliriz. Çünkü ikisini birbirine taktığımızda da uyuyor bu arada. V onda ekran yok. Bu nedenle, e, bazılarına göre avantaj, bazısına göre dezavantaj. V on ikide de, e, ekran var V on beşte olduğu gibi. Şimdi bunlarda bazı önemli özellik var. Mesela çekiş gücü gibi şeyler. Bunların değerlerini anlatayım. V ondan bahsedeyim. V onda, V, V onda, e, on dört siklon denilen şu, e, toz emme odalarının bulunduğunu söyleyeyim. Bunun da yüz elli bir Air Watt gücünde, e, Dyson sitesinde böyle belirtiyor. E, bir emiş gücüne sahip. V on ikide ortadaki olanda on bir siklon var. Yani bu Emme odaları. Bunun da yüz elli Air Watt gücünde olduğu söyleniyor. V on beşte en, yani en pahalı ve, e, en büyük üründe de on dört siklon var. Gene on, V ondaki gibi. E, bu üründe on dört siklon ve iki yüz kırk Air Watt gücünde bir emiş gücüne sahip. Aslında V on ile V on beşin arasında, e, en büyük fark bana göre bariz bir şekilde emiş gücü. Daha çok, e, tozu emebiliyor. Daha hızlı, e, süpürdüğünüz yerden bir daha geçmeden daha hızlı temizlik yapmış oluyorsunuz. Onun dışında kiloları biraz ağır. V on ikiyi tek elle yukarı doğru kaldırabilirsiniz ama, e, ben bir erkek olmama rağmen V on ikiyi tek elle kaldırırken V onda çok fazla zorlanmıyorum ama V on beşte bayağı bir zorlanıyorum. Özellikle iki üç dakika boyunca, e, örümcek ağı gibi bir şey almaya çalışırsanız, e, bu üründe bayağı bir zorlanacaksınız. E, kilolarını da hızlıca ben size söyleyeyim. E, V on modeli en küçük, e, olan üründe iki, iki virgül altmış yedi kilo bir ağırlığa sahip. E, V on ikide de bu ağırlık iki nokta iki kilo. Biraz daha hafif, e, çünkü hazne küçük ve, e, ürünün borusu da zaten fark edilebiliyor. E, bu şey boru küçük olduğu için bu nedenle kilosu yani ağırlık anlamında biraz daha hafif bir ürün. En ağır, e, üründe V on beş. Bu ağırlık üç virgül sıfır sekiz kilo. Sadece bu, e, ürünün kendisi. O nedenle biraz, e, örümcek ağı falan toparlamaya çalışırken, e, kornijlerin oraları süpürürken biraz, e, boynunuz ve eliniz dirseklerinizden ağrıma yapabilir. Şimdi sırasıyla bir başlıklarını anlatayım. E, üç ürünün de başlıkları birbirinden farklı. Şeyle V on iki ile on beş birbirine çok benzerken şöyle göstereyim. V on onlardan biraz daha basit bir görünüme sahip. Halı, e, başlıkları, e, bizdekinde Fluffy başlığı biz, e, kullanmadığımız için onu sattık. O yüzden, e, o şu an yok. İkisinde de V, şey, V on iki ve on beşte lazer başlık var. İkisinin lazer başlığı bütün, e, şeyleri aynı. Değerleri yani güç anlamında ve, e, görsel olarak bir farklılık yok. Bu arada şunu söyleyeyim. Ben satmadan önce denemek amaçlı V onda bulunan pembe renkli bir Fluffy başlık vardı. Bu, e, telaffuzunu yanlış yapıyor olabilirim. Bu başlık güç anlamında aynı voltaj değere sahip olduğu için V on beş üründe Çalışıyor. Sadece lazeri olmadığı için e, memnuniyetsizlik olur mu olmaz mı orası size kalmış. Onun dışında yatak, e, kanepe e, ve işte köpek, kedi, bunun gibi evcil hayvanlarınızın bulunduğu yerleri süpürmek için mini motor head başlığı var. Diğerlerindeki bu adlandırma anti-tangle diye geçiyor. E, parke başlığı dediğim gibi V on iki ve V on beşteki aynı. E, ve halı başlıkları üçünün de birbirinden farklı. Biraz V on beşinki daha büyük. E, şu arkadaki çıkıntı neticesinde. Bunda V on ikide böyle bir çıkıntı yok. V onda, e, on ikiye benzer bir şekilde, sadece biraz görselliği farklı bir. E, sırada kıyaslayacağımız şey ses. V onun sesi en düşük modda. V on ikinin en düşük ayardaki sesi. Bunun sadece diğerlerinin tek farkı üstte basılıp bırakılıp çalışma prensibine sahip. V on beşte sıra. Aslında en çok sesleri yapan da, e, başlıkların dönme ve titreşim sesi. Onları da çıkarak, çıkararak size söyleyeyim. Şimdi te-, tekrardan baştan başlayayım. V onun en minimumdaki sesi. V on ikinin en minimum sesi. V on beşin en minimum sesi. Şimdi de en maksimum güçlerini, e, ayarlayarak bir duyalım. Şimdi V onun en maksimum sesi. Siklon fazla olduğu için biraz daha fazla ses çıkaracak. V on ikinin sesi. V on beşin sesi. Bana göre üçünün arasında, e, en fazla, e, filtre kısmında üfleme k-, konusunda en fazla V on iki, çünkü daha sıkı şey, e, daha küçük olduğu için sıkışan hava daha fazla basınçla çıkıyor. E, bu daha fazla üflüyor. V on beş bir tık daha geride bu yüzden. Ne yapayım şimdi? Şimdi de, e, ürünleri takıp, başlıklarını takıp halıda bir temsili çizgi çizdik amatörce. Buradan üç kere gidip geleceğiz. Bu halıyı özellikle seçtik. Çünkü diğer halılar bugün süpürüldüğü için bu biraz daha kirli onlara göre. Orta güçte başlıyorum. Şimdi maksimum gücü alıyorum.
Şu kadar iki kere git gel sonucu bu kadar bir kir çıktı. Bunun orta gücünü alıyorum. Şimdi bu tarafa geçelim. Orta güçte. Şimdi maksimum gücü alarak çekiyorum. V ona göre daha çok halıya yapışıyor bu. Dediğim gibi küçük hazneli olduğu için daha şey, e, daha iyi emiş gücüne sahip büyük hazneye göre. Bunu da kapatayım. İçerisinden çıkan toz neredeyse aynı sayılır. Sırada V on beş. V on beşte de, e, orta gücü alıp bundaki orta gücü alıp bunda da aynı şekilde gidiyoruz. Videoyu o kadar çekeyim. Bunu da maksimum gücü alarak bir kere halıyı git gel yapalım. Bundaki de toz sanki öbürlerinden bir yüzde on daha fazla gibi çıktı toz anlamında. Onun dışında başka anlatacak ne konu vardı? Ee, evet, en şey aklıma geldi. Bataryaları V on iki ile on beşinki, e, çıkabiliyor. V on Absolute'de maalesef çıkmıyor. E, bu nedenle artı bir avantaj. Ama bataryalar çıkmasına rağmen, e, Ağırlık konusunda V on iki çok daha avantajlı. Batarya performansı yüz, bin yüz miliamper daha, e, küçük olduğu için ve ürünün kendisi küçük olduğu için bu nedenle yukarılardaki temizliklerde çok daha, e, işinize daha yarayışlı bir ürün olabilir. Ya bana göre ağırlık sorun değil derseniz V on beş hepsinden daha fazla bir, e, güce sahip olduğu için V on beş almanız tavsiye edilir. Şimdi halıya çok az, e, affınıza sığınarak biraz irmik döküp, küçük tanecikli olduğu için irmik döküp halı baş, şey, par-, e, halı başlıklarında bir orta güçte süpürelim. Aslında bir git gel yapmada, e, temizlemesine rağmen aslında tek bir kere gittiğimde bile temizlik bitmişti. Sırada V on iki var. Bunda da aynı şekilde. Ben halı başlıklarında pek bir farklılık olacağını düşünmüyorum. Çünkü fırça yapısıyla temizlediği için, motorun ucunda dönen başlığın rulun ucunda fırça olduğu için ikisi de, şey, üçü de aynı performansa birbirine çok yakın bir şekilde vereceğini düşünüyorum. Bunda da aynı. Tanecikleri böyle görebiliriz. Ben farklılığın sanki, e, parke başlığımız yok. Parke başlığında olacağını düşünüyorum. E, V on iki ile V on beşin parke başlığı aynı olduğu için ben sadece emiş gücünde bir farklılık yaratacağını düşünüyorum. Onun için bir parkeyi, e, alıp on iki ile on beşi, çünkü onda olmadığı için parke başlığımız, on iki ile on beşi bir parkede, e, orta güçte ve maksimum güçte bir deneyelim irmikle. Şimdi de parkede orta güçle, e, deneyelim bu küçük tanecikli yapıları, emiş güçleri nasıl. Orta güçte değil de ben maksimum güçte fark yaratacak tahmin ediyorum. Tek gitmede ikisinde de aynı bir performansı sağlıyor. Şimdi, e, videoda maksimum gücü alarak deneyelim. Şimdi maksimum gücü alarak iki ürünü de deneyeceğiz. Bu arada bu irmik, e, tarihi geçtiği için yenilebilecek bir şey olmadığı için biz bunu, e, çöpe dökmektense sadece oyun etkinlik olsun diye, çünkü üç yaşında çocuğumuz var, bunu da kullanıyoruz. İkisini de maksimum gücünde deniyorum şu an.
İkisinde de çok benzer bir performans var. Zaten ikisinin de, yani Dyson ürünlerinde tamamıyla başlıklar fark yaratıyor. Yani aynı değerlere sahip başka e, markanın ürünlerini de kullandığımızda bunda bir kere de gittiğimiz şeyi orada iki üç kere de halıda sürtmemiz ya da parkede e, tozları toparlaması için e, sürtmemiz gerekiyor. E, bu nedenle Dyson'ın farkı başlık ve e, motorda olduğunu söyleyebilirim. Sıradaki anlatacağım şey de filtreleri. E, V onda ekran yok. V on iki ve on beşte ekran var. E, filtre anlamında V on iki zaten şey V onun e, filtresi ekransız olduğu için farklı bir yapıda. E, şöyle üstten gösterebilirsem on beşin ve on ikinin e, filtreli birbirinden farklı. Hani olur da almaya kalkarsınız ya da sitede uyumludur der. E, bu konuda hüsrana, e, hüsrana uğramayın. O nedenle bunda bir farklılık var. Yükseklik anlamında bile bir farklılık var. E, hem çap anlamında bir farklılık var. E, buna dikkat ederseniz, e, daha iyi olur. E, bataryası üçünün de birbirine çok benziyor ama V onda, e, ekran olmadığı için bataryanın üstünde kademelere, e, on iki ve on beşte de, e, bataryanın şarj olup ne kadar şarj olduğunu göremiyorsun. Sadece üstünde bir tane bildirim ışığı var. Yanıp sönerken şarj olduğunda anlayabiliyorsunuz. Onun dışındaki, e, bütün şeyi L C D ekranlarında, e, şey yapabiliyorsunuz. Animasyonlu ufak bir, e, animasyonu bulunan bir ekranı var zaten. Şimdi anlatacağım şey de başlıkların neredeyse birbirlerine hepsinin uyduğunu, e, söylemiştim en başta videonun. Bu, e, V on iki ve on beşte bulunan bir, e, kanepe ve yatak için süpürdüğümüz başlık. Bundaki voltaj ve watt değerini söyleyeyim. on altı nokta iki volt güce ve alt-, ve kaç volt? otuz watt değerine sahip. Bunda da, e, V onda bulunan şey aynı, aynı, e, değerlere sahip.
Bir, iki, üç.
Bu nedenle birbirlerine uyum konusunda voltaj anlamında bir cihaza zarar vermez. İstiyorsanız bunları da ben bir deneyerek, e, size hani V on beşin üzerinde, kendi cihazım üzerinde iki başlığı da deneyeyim, çalışıp çalışmadığını göstereyim.